Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte miniş videosu çekiyoruz ve hemen başlasın. Minişler okulda. İyi seyirler. Oh be, ilk gelen benim. Şöyle sınıfıma gireyim. Oo, sınıfta da hiç kimse yokmuş. Neyse sırama geçeyim bari. Arkadaşımı bekleyeyim. Ay acaba inşallah arkadaşlarım gelmiştir. Selam. Ya Pamuk, dünkü sınav çok kötü değil miydi? Evet ya, çok kötüydü. Hadi sen de sırana geç. Tamam, geçiyorum. Geldim. Allah'ım inşallah geç kalmamışımdır. Yes be, geç kalmamışım. Ne oldu ya, neyin sevinci bu kakao? Geç kalmadım diye seviniyorum. E iyi iyi, şanslısın, ben de bugün ilk geldim sınıfa. Sen de güzelmiş. Senin de tecrüben güzelmiş. Teşekkürler. Ha, sen de sırana geç. Arkadaşını bekle. Tamam. Şöyle sırama geçeyim. Arkadaşımı bekleyeyim bari. Oh be, sonunda okula geldim. Çok yoruldum. Ama serviste gelemiyorum. Bir şey olmaz ya. Yürümek de güzel. Ben geldim. Oh be, sonunda sen geldin ya. Bekliyorum 2 saattir seni. Ben de çok merak ediyorum sen geldin mi gelmedin mi diye. Ben de seni merak ediyordum. Gel hadi oturalım. Geldim. İnşallah kantine geç kalmamışımdır. Hemen gidip işime devam edeyim.
Heh, geldim. Şurada satış yapalım. Bekleyin bari, müşteri bekleyin burada. İnşallah gelirler ya. Çok da beklemek istemiyorum. Ay inşallah geç kalmamışımdır. İnşallah geç kalmamışımdır ya. Resim atölyesini temizlemem gerekiyor daha. Temizlikçiyim ya. Of, bu saatte mi gelir daha? Çocuklar yeni geliyor. Her yeri kirletmişler. Bu ne ya? Bu ne ya? Bıktım ya. Bak şu yerlere bak neler yazmışlar ya. Of. Burayı temizleyene kadar akşam olur. Hem iki katlık okulu bile temizleyemiyorum ya. Çok yaşlandım. 50 yaşıma geldim. Ama yine de çalışmam gerek. Çocuklarıma para kazandırmak bir de ailemi geçindirmek için. Bak bak neler yazmışlar ya. Bu ne ya? Bu ne ya? Bıktım ya. Bıktım bu çocuklardan ya. Neyse temizle ya şunu. Of ya. Ağzım çalışacak ama çenem çalışsın. Çenem. Neyse. Arkadaşlar, ben bir hemşire odası yapmıştık. Aslında. Oraya da birisi geçecekti ama hemşire olamadı çünkü aslında hemşire yapabiliriz. Arkadaşlar çok özür dilerim ama resim atölyesindeki kişiyi ben şey yapmaya karar verdim. Temizlikçi. Ay, temizlikçi diyorum ya. Hemşire yapmaya karar verdim. O yüzden size bunu söylemek istedim. Temizlikçi olmaz. Zaten kantinci her yeri temizliyor. İyi seyirler. Arkadaşlar bu hemşire olacak. Oyun devam etsin. Oh be, sonuna geldim. İnşallah çocuklar bugün yaralanmaz. Çok korkuyorum ya. Heh, geldim sonunda. Neyse. Hemen gidip de bekleyeyim. Ha? Bu öğretmenin dosyası değil mi? Gerçekten de dosyası. Neyse bunu gidip yerine koyayım. İyi dersler çocuklar. Teşekkürler abla.
Burada da hasta beklemek de. Pardon arkadaşlar. Burada da hasta beklemek de ya çok sıkıcı. Neyse. İşim ne yapalım? Evet. Ben geldim. Sonunda okuluma gelebildim. Hadi bakalım sınıfa gideyim bari. Arkadaşlar öğretmen geliyor. Hemen ayağa kalkalım. Tamam ben kalktım. Ben de kalktım. Ben de yavaş yavaş kalkayım. Ben de kalkayım tamam. Hadi öğretmeni bekleyelim. Evet bekleyelim. Günaydın çocuklar. Sağ olun öğretmenim. Teşekkürler. Ben oturayım. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz hayat bilgisi. Hayat bilgisi kitaplarınızı ve defterlerinizi çıkartın lütfen. Ben çıkarttım, ben de çıkarttım, ben de çıkarttım, ben de çıkarttım. Evet, şimdi dersimize, konumuza yani başlayabiliriz. Şimdi bizim ihtiyaç duyduklarımız ve ihtiyaç duymadıklarımız, yani eğlence için ihtiyaçlarımız ve istediklerimiz, onları beraber öğrenmiş olacağız. Şimdi çocuklar, söz yapacağım. Aranızdan birisini kaldıracağım. Ona da soracağım. Diyeceğim ki istediklerimizden örnek. 5 tane örnek vereceksiniz. İhtiyaç duyduklarımızı da 5 örnek vereceksiniz. Anladınız mı? Anladık öğretmenim. Tamam o zaman şöyle aranızda birisini kaldırıyorum. Karar veremedim ya. Çikolata gel bakayım. Yo. Evet öğretmenim. Şimdi istediklerimiz neler olabilir? Oyuncak. Ondan sonra çikolata. Evet. Jelibon, cips. Evet, son bir tane daha. Ve son olarak ne olabilir? Ya bulamadım.
Hadi bakalım söyle. Bulamadım ya. Öğretmenim bulamıyorum. Tamam o zaman sana bir örnek vereyim. Mesela bunu gününde çok oynarsın böyle. Çok bakarsın buna. Yani herkes de var. Telefon mu? Evet, telefon. Tamam. Geçtin mi öğretmenim? Geçtin. Şimdi sana ihtiyaçlarını soracağım. Uf ya of. Sorun öğretmenim. Şimdi ihtiyaç duyduklarını nelerdir? 5 tane örnek ver. Suluk, çanta, defter, kitap, bir de kalem. Aferin, su gibi gidiyorsun. Teşekkürler öğretmenim. Tamam, hemen yerine geç. Evet arkadaşlar, öğrendiniz mi? Evet öğretmenim, ben çok güzel bir şekilde öğrendim. Ben de. Ah, zil çaldı. Herkes evlerine arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşürüz öğretmenim. Hadi bakalım, eşyalarınızı unutmayın, tamam mı? Tamam öğretmenim, unutmayız. Görüşürüz. Herkes evlerine dalsın, tamam mı? Tamam öğretmenim. Oley be, okul bitti. Bugün cuma. Enseni kapa şap. Ay, kafam acıdı ya, ne yapıyorsun? Ben de şaplak atarken düştüm. <laughs> Çok komik ya. Evet, hadi evimize gidelim ya kanka, gel. Zaten yan yana evimiz. Beraber gidelim. Hop. Hadi evimize gidelim kardeşim. Hadi gidelim. Of be, sonunda okul bitti ya. Evet ya. Hadi görüşürüz, ben bu taraftan gidiyorum. Tamam bak, yarın dışarıya çıkıp oyun oynayacağız, tamam mı? Tamam, hadi görüşürüz. Görüşürüz. Ay, bu çocuklar beni çok yoruyor. Neyse, ben evime gideyim. Bugün hiç müşteri gelmedi. Herhalde. Herhalde bugün cuma olduğu için dersler sadece bir ders oldu. Neyse, bir şey olmaz.
Allah Allah, bugün hiç hasta gelmedi. Aa, bugün sadece bir ders vardı ya. Unutmuşum. Cuma günleri tek bir ders var. Normalde her zaman çok hasta geliyor. Neyse ben de evime gideyim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Herkese görüşürüz. Görüşürüz.